Evet değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Kripto piyasasına dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten analizimize geçelim. Bitcoin analiz edeceğiz. Artık köprüden önce son çıkış diyebiliriz. Yarın 5 Kasım ABD seçimleri devreye girecek artık. 5 Kasım'ı 6 Kasım'a bağlayan gecede, hatta sabahına doğru seçim sonuçlarının belli olması bekleniyor ve bu tabii ki kripto piyasası için ve Bitcoin üzerinde çok önemli olacaktır. Yeni beklenti potansiyellerinin doğması anlamında önemli olacaktır. Her zaman ifade ettiğimiz bu son 1,5 aylık süreçte 52.500 dolarlardan 73.000 dolarlara kadar yaptığımız hareketin bir beklenti potansiyeli dahilinde gerçekleştiğini her daim anlatıyorduk. Bu beklenti neydi? Aynı şekilde Trump'ın seçilmesi dahilindeki, çünkü Trump'la Kamala'yı biz Bitcoin üzerinde çok net bir şekilde ayırmıştık zaten. Trump'ın bu yaz Bitcoin 2024 konferansında yaptığı konuşması, vaatleri ve taahhütleri Bitcoin için gayet olumluydu. Yani rezerv para olarak kullanılma potansiyeli, proje anlamında kripto paranın ve Bitcoin'in mantıksallığı Trump tarafından vurgulanmıştı bir öncekine ters orantılı bir şekilde. Tam aksine Kamala Harris tarafında ise hiçbir resmi ve kurumsal açıklamanın geldiğini görmedik. Bu da tabii ki beklenti dahilinde Biden'la paralel bir politika uygulamasının dahil olduğunu bizlere gösterdi. O yüzden Trump'ın seçilmesi önemliydi ve bu biz 52.500'lerden 73.700 dolarlara giderken aslında bu beklenti potansiyeli dahilinde bir faydalanma yaşadık. Sadece bu muydu? Tabii ki değildi. Fed'in faiz indirim sürecine girmesi, aynı şekilde Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecine girmesi önemliydi. Ve hatta Cuma günü açıklanan ABD tarım dışı istihdam verilerinin beklenti altı gelmesi de aslında olumlu bir gösterge. Çünkü bu verinin beklenti altı gelmesi Fed'in faiz indirimi sürecinde daha hızlı ve agresif bir sürece girmesi gerektiğini gösteren bir veri olarak karşımıza çıkıyordu bu ABD tarım dışı istihdam verileri. Bu da Bitcoin için olumluydu. Bu da olumlu bir beklentiydi. Şimdi nereye geleceğim buradan? Şunu unutmamak gerekir. Finansal piyasalarda hiçbir zaman beklentiler bitmez ve her alım satım işlemlerin bütünü beklentiler üzerine kuruludur. Hani nasıl alan beklentiyle alıyorsa satan da beklenti üzerine sattığı için finansal piyasalarda işlemler döndüğü müddetçe hiçbir zaman beklenti gitmez. Peki Yarın yani ABD seçimlerinin sonuçlanması neticesinde beklentinin son bulacağı gerçeği var mı? Var. Ama dediğim gibi 52.500'lerden zirveye kadar yaptığımız bu Bitcoin'in hareketi, evet bir beklenti, Trump'ın seçilmesi beklentisi dahilinde olumlu bir, pozitif bir beklenti alımıydı. Ama Trump'ın seçilmesi durumunda bu beklenti bitecek mi? Evet bitecek ama yeni beklentiler potansiyeli dahilinde bitecek. Çünkü Trump seçildiği zaman olumlu, pozitif beklentiler daha orta ve uzun vadeye yayılacağı için bu sefer de o beklenti alımları devreye girecek ve piyasanın yönünün iştahlı bir şekilde primlenmesi gündeme gelebilecek. Kamala Harris'in seçilmesi dahilinde bir beklenti oluşacak mı? Evet, bunu da kesin oluşacak bir şey. Çünkü dediğim gibi finansal piyasalarda beklenti üzerine kurulu bir sistem söz konusu. Kamala Harris'in seçilmesi dahilinde de beklentiler daha çok olumsuzluğa doğru da ilerleyebilir ve bu olumsuzluk neticesinde piyasada satış baskısı hissedebilir veyahut daha farklı senaryolarda olabilir. Bunun kararını piyasa verecek. Ama bu dediğim sözler çok önemli. Finansal piyasalarda tüm işlemler, tüm alım satımlar beklentiler üzerinde kuruludur ve beklentiler hiçbir zaman sonlanmaz. Yani alanın da bir beklentisi var. Fiyatın yukarı gitme, primlenme ihtimali beklentisini karşılarken alma işlemini gerçekleştirirken satan da dediğim gibi bir satış baskısı gündeme geleceği için, yani bunun beklentisine sahip olduğu için satma eylemine gitmektedir. Ve bu yüzden piyasada da sürekli bir alım satım işlemi döndüğü için ve bu işlemlerin temelinde de bir beklenti olduğu için finansal piyasalardaki tüm işlemler beklenti üzerine kurulur ve beklentiler asla bitmez diyerekten Bitcoin'in teknik görüntüsünü sizlerle birlikte devam edelim. Bildiğimiz üzere Bitcoin'i her hafta olmak üzere analiz ediyoruz. Analizimizi ederken özellikle trendlere ve yatay seviyelere dikkat ediyoruz. Bu mikro ve makro trendler aynı şekilde mikro ve makro yatay seviyelerle birlikte sizlerle birçok kez analizinizde bulunmuştuk. Şimdi şu gördüğünüz düşen trendin ihlali sonrasında biliyorsunuz ki bu 52.500 dolarda bir dip hareketi yapmıştık ve burada yükselen bir trende sahip olmuştuk. Bu yükselen trendle birlikte fiyatın artık 64.300'lerin üzerine doğru seyrettiğini gördük ve 66.500 dolara kadar bir tepe hareketi yaptı. Daha sonrasında şuradaki günlük mumda özellikle pazartesi günü analizinde bulunmuştuk ki bu trend hattıyla birlikte kesişim halinde olan 64.300 seviyesi bizim için çok önemli bir seviyeydi ve bu seviye yükselen bu dip hareketini yaptığı yükselen trendle kesim halindeydi. Ve buranın kırılmasıyla birlikte satışların derinleşebilme ihtimali söz konusu olacaktı. Özellikle bunu belirtmiştik ve o gün bu seviyeyi aşağı yönüne ihlal ettik. Ardından İran ve İsrail arasındaki gerilimin arttığını gördük ve satış baskısının devam ettiğini gördük. İşte bu trend ve yatay seviye kırıldıktan sonra fiyatın aslında yeni bir düşük tepe yapma eylemi ve düşen bir kanal oluşturma eylemine gittiğini gördük. Daha sonrasında bu düşen trend de ihlal edildi. 14 Ekim seansında yukarı yönlü hacimli ve gövdeli bir mumla Ve daha sonrasında Bitcoin yukarı yönlü ciddi bir hareket yaptı. Bu ciddi hareket de artık 68.500 doların üzerine doğru bir seyretmeye doğru ilerledi. Ki 68.500 dolarları biz her daim vurgularız. Çünkü bu seviye düşen makro trendiyle, yani Bitcoin'in Mart'tan itibaren oluşturduğu bu makro düzeltmenin düşen trend hattını simgelemekteydi. Burasıyla vadesellikten kaynaklı kesişim halindeydi. Aynı şekilde burası, yani 68.500 dolar yatay seviyesi, 73.777 dolar ve 49.000 dolar düşüşünün Fibonacci 0.786 seviyesi bakımından önem temsil etmekteydi ki bu seviyenin üzerine bir kapanış yaptık. Ama daha sonrasında bu seviye üzerinde kalıcılık sağlanamadığı için bir geri çekilme yaşandı ve Bitcoin konsolidasyon sürecine başladı. Burada yaklaşık bir haftalık bir konsolidasyon süreci yaşandı. Peki bu konsolidasyon süreci içerisinde Bitcoin'de neler oldu? Aslında bunu biz özellikle geçen hafta çok ciddi bir şekilde vurguladık. Çünkü burada önemli bir mesaj söz konusuydu. Buradaki konsolidasyonda satıcıların çelimsizliğini gördük. Çünkü fiyatın kendine her aşağı salması daha çok aşağı doğru değil de yukarı doğru oldu. Yani satıcıların çelimsizliği ve tam tersine bu konsolidasyon eşiğinde alıcıların bir enerji birikimi olduğunu ifade ettik. Çünkü yaptığı her düşük dip daha yukarıda oldu. Yani yeni yüksek dipler yapma eylemini sürdürdü bu konsolidasyon süreci içerisinde. Peki bu konsolidasyon sürecinin sonunda ne oldu? 3 tane hacimli, gövdeli yeşil mumlar gördük. Ve Bitcoin tüm zamanların zirve seviyesine kadar ilerledi. Yani 73.777 dolara kadar bir ilerleme kat etti. Peki o günden sonra neler oldu? Şu an için baktığımız zaman Bitcoin'in ard arda seanslar boyunca günlük olarak kırmızı mum bıraktığını görüyoruz. Ama aslında özellikle dün ciddi bir satış dalgası yaşandı. Dünkü satış dalgasında bile fiyatın 68.474 altında kapanış yapmadığını gördük ki bu çok önemli bir sinyal aslında. Şu an için Bitcoin'in 68.474 dolar altında kapanış yapmama iştahı hala alıcıların bir nebze daha güçlü ve kuvvetli olduğunu gösteriyor. Ama buranın aşağısında artık günlük kapanış alınması dahilinde o zaman olumsuz bir senaryonun varlığından Bitcoin'de bahsedebileceğiz. Ama şu an için görünümün hala pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Ve son olarak dediğim gibi yarın gerçekleşecek olan ABD seçimleri de artık yeni beklentiler oluşturma potansiyeli dahilinde önemli olacaktır. Ve piyasanın tekrardan iştahlanması, tekrardan bir hareket gelmesi için önemli olacaktır. Çünkü artık bir beklenti sonuçlanacak ve orta uzun vade üzerinde yeni beklentiler doğacak. Ve bu beklentiler ışığında piyasanın kararını verme eşiği gündeme gelecek ki bu karar dediğim gibi Trump'ın seçilmesi dahilinde piyasanın hem fikir olduğu nokta tabii ki taahhütleri ve vaatleri dahilinde Bitcoin'in olumlu beklentiler içerisine gireceği olacaktır. Ama Kamala Harris'in seçilmesi dahilinde ise Bitcoin'de biraz daha olumsuz bir tablonun en azından esebilmesi yine gündeme gelecektir diyerekten piyasa beklentilerini sizlere belirtmiş olalım. Bitcoin şu an için önemli iki seviyenin arasında. Bu iki seviyenin üst yatay seviyesi, üst bandı 73.777 dolar ATH seviyesi olarak Bitcoin'in all time high seviyesi olarak karşımıza çıkarken 68.474 seviyesi de aynı şekilde bu son düşüşün, yani 73.777 dolar ve 49.000 dolar düşüşünün Fibonacci 0.786 seviyesi olarak gündeme gelmekte. Artık düşen trendimiz vadesellikten kaynaklı 68.474 dolar seviyesinin altında seyretmekte, fiyatlanmakta. Bunu da unutmamak lazım. Yani şu an için artık 67.900 dolarlar bizim düşen trend onayımızı simgelemekte önemli olacaktır. 68.474 dolar altında kapanışlarla tabii ki bir olumsuzluk algılanabilir. Ama düşen trend aşağısına da inmediği müddetçe genel bir olumsuzluk olmayacaktır. Şu an için Bitcoin'in son konsolidasyonda yaptığı diplerin bile yükseğinde bir dip yaptığını görüyoruz. Yani yeni yüksek dipler yapma eylemini hala sürdürdüğünü görüyoruz. Eğer ki bu konsolidasyon neticesinde kalıcılık sağlar ve tekrardan yukarı yönlü hareket gelirse, ki bunun artık bağlayıcılığında yarınki Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde Cumhuriyetçilerin adayı Donald Trump ve Demokratların adayı Kamala Harris'in hangisinin seçilmesi ve ABD'nin yeni başkanı olacağı dahilinde önemli olacaktır. İzlenmesi gereken bir husus olacaktır diyerekten Bitcoin analizimizin de sonuna gelelim. Kripto piyasasına dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten hepinize başarılar diliyorum.